Kendimi tanıyorum. Merhaba çocuklar. Sizlere çevremizdeki canlıları tanıtmak istiyorum. Beyaz tavşan, mor salyangoz, benekli kelebek, kedi, köpek hepsi canlıdır. Hayvanlar canlıdır. Papatyalar, menekşeler, çimenler, ağaçlar, bitkiler de canlıdır. Ben Ahmet amcanız. Erol, Zeynep Hepimiz insanız ve canlılar grubundanız. Bütün canlılar doğar, büyür, gelişir ve ölür. Önce anne karnında büyüdük. Daha sonra doğduk. Bebek olduk. Emekledik, yürüdük. Koşmayı, konuşmayı öğrendik. Vücudumuz sürekli gelişti, büyüdü. Ahmet 6 yaşına bastı. Okul çağı yaklaştı. Ahmet'in vücudu gelişti. Büyüdü, büyüdü. Ahmet amca yaşlandı. Her yaşın ayrı bir güzelliği var. İnsanlar kız ve erkek olmak üzere iki gruba ayrılır. Ben bir kız çocuğuyum. Altı yaşındayım. Genellikle etek, bluz, elbise giyerim. En çok şık ayakkabıları severim. Kız çocukları çok kibardır. Ben bir erkek çocuğuyum. Ben 6 yaşındayım. Pantolon, şort, tişört giyerim. Kısa saçlıyım, hep temiz ve bakımlıyım. Erkek çocuklar efendi olur. Vücudumuzu tanıyalım. Vücudumuz 3 bölümden oluşur. Baş. Gövde. Kollar ve bacaklar. Hadi hep beraber tekrarlayalım. Baş, gövde, kollar ve bacaklar. Başımız. Saçlar. Göz. Kulak. Ağız. Burun. Çene. Yanak. Alın. Kaş, kirpik hepsi de başımızda bulunuyor. Kafatasımızda vücudumuzun yönetim merkezi olan beynimiz saklıdır. Gövdemiz kalp, ciğer, bağırsak ve böbrekler de gövdemizin içindedir. Kol ve bacaklar hareket ederiz bacaklarımızla. Yürür, koşar çömelir kalkarız. Kalça, diz, topuk, bilek, ayak ve parmaklar. Uyumlu bir şekilde çalışır dururlar. İstediğimiz yere bizi götürürler. Kollarımızda omuz, dirsek, bilek, el ve parmaklar vardır. Ellerimizle birçok işler yaparız. Saçlarımızı tararız. Dişlerimizi fırçalarız. Resim yaparız. Ellerimizi birbirine vurarak ses çıkartırız. Üç Baş, gövde, kol ve bacaklar. Hadi birlikte tekrarlayalım. İnsanlar dünyayı duyu organlarıyla algılar. Beş duyu organımız vardır. Gözler, kulaklar, burun, dil ve derimiz. Gözümüzle görürüz bütün varlıkları. Çizgi film seyrederiz. Güzel bir manzarayı seyrederiz. Kaşımız, kirpiğimiz, gözyaşımız, gözlerimizi tozdan çöpten korur. Gözler renk renktir. Mavi, yeşil, siyah ve kahverengi. Gözlerimizde rahatsızlık olduğu zaman göz doktoruna gideriz. Bazen de doktorun önerisiyle gözlük kullanırız. Hmm, mis gibi et kokusu geliyor burnuma. Burnumuzla koku alırız. Çiçeklerin kokusunu, Pişen yemeğin kokusunu ya da kötü kokuları hep burnumuzla alırız. Burnuma karabiber kaçtı. Kulaklarımızla sesleri duyarız. Çok yüksek sesler kulaklarımızı rahatsız eder. Çok alçak sesleri de kolayca duyamayız. Müzik sesleri çok hoşumuza gider. Görmesek de sesin kime veya hangi varlığa ait olduğunu anlarız. Kuzu. Bu bir köpek. Bu bir kedi. Bu bir kuş. Dilimizle tad alırız. Pastanın şekerini, çorbanın tuzunu dilimizle tadarız dilimizle yiyeceklerin tadını alırız. Ekşi limon, tatlı elma, tuzlu börek hepsinin tadını dilimizle alırız. Dondurmayı yerken hem tadını alır hem de soğukluğunu hissederiz. Beşinci duyu organımız ise derimizdir. Vücudumuz deriyle kaplıdır. Soğuk havada üşürüz Sıcakta terleriz. Üşüdüğümüz zaman ateşin sıcaklığıyla ısınırız. Yumuşacık pamuğu parmaklarımızla hissederiz. Çocuklar, pürüzlü, kaygan, yumuşak, sert, soğuk ve sıcak nesneleri ellerimizle hissederiz. İki elim, iki kolum, bacaklarım üç kulak dön de arkaya bak İki kulak iki yanak bir de başım var gözüm, iki kaşım, parmaklarım var. İnce gibi dişlerim, bir de çenem var. İnce gibi dişlerim, bir de çenem var.